Hocam şöyle mesela Eduardo Galeano bunu e, kitabında çok güzel anlatıyor. Mesela bu e, Vikingler Vikinglere şey yapınca bu Hristiyan misyonerler e, Hristiyanlığı tebliğ edince tabi bunları cehennemle korkutuyorlar. Eğer işte diyor pagan inançlarınızı terk etmezseniz ve bizim dinimize geçmezseniz öldükten sonra işte cehenneme gideceksiniz. Orada e, sonsuza kadar azap yaşayacaksınız falan. E, bu Vikingler soruyor diyor bu cehennem nasıl bir yer diyor. Bunlar işte anlatıyor ateştir falan. Her tarafı ateş böyle kızgın mızgın. E, Vikingler teşekkür ediyorlar ya. Diyorlar diyor biz burada diyor e, soğuktan ölüyoruz, korkudan değil. Yani bu cehennem ne güzel yermiş diyor. <laughs> Sıcacık değil mi? Ee, ve diyor işte e, bize gölgelikler e, müjdeliyorsunuz. Gölgelik yer, cennette gölgelikler. Ya biz gölgeden kaçıyoruz yani güneşlik yerler arıyoruz diye. Ee, yani şimdi tamam bunlar mesela hani Orta Doğu insan e, Orta Doğu insan için güzel şeyler olabilir ama şimdi tabii e, kuzey insanı, e, kuzey iklimin insanı e, bakışı bu ve bunlar bu e, anlatılanlar yani yaşanmış tarihsel e, gerçekler yani bunlar, bu diyaloglar. Şimdi iklim e, insan e, etkiliyor. Yani insanın e, inancını, insanın hayata bak, hatta Tanrı'ya bakışını e, etkiler. E, hocam e, Tanrı e, gökteki devlettir. Devlet de yerdeki Tanrı'dır. Şimdi e, dikkat ettiğin zaman mesela gelişmiş uygar toplumlarda Tanrı inancı biraz daha farklıdır. Yani Tanrı sevgisi vardır. Ama gelişmemiş, özellikle e, tarih boyunca diktatörler tarafından zulüm ve baskıyla yönetilmiş toplumlarda mesela Orta Doğu'da Tanrı sevgisi değil de Tanrı korkusu üzerine. Yani çünkü adam e, yönetici olarak sadece elinde sopa olan diktatör gördüğü için Tanrı'yı da böyle hayal ediyor. Yani muhtemelen böyle bir şeydir diye hayal ediyor. Elinde sopa var, sürekli cezalandırıyor işte her şeye kızar falan.
Ama uygar toplumlarda e, mesela öyle değil yani. Hele mesela Vikingler az önce anlattım. Tanrı nasıl bir şeydir? Yani arkadaştır, yoldaştır. Ee, ona sırrını açıklayabileceğin, dertlerini paylaşabileceğin, işte e, gönüldaşlık yapabileceğin e, bir güzel bir dosttur. Yani bir toplum nasıl yaşıyorsa hmm, bu da no- normaldir yani. Bu da gerçekten normaldir. Yani bazı dinleyiciler bu söylediklerimi inşallah yanlış anlamazlar. Yani aynı dine mensup olup da aynı coğrafyada yaşayan ve fakat farklı tarihlerde yaşayanların Tanrı anlayışı bile farklıdır. İnanın mesela yirminci yüzyıl, yirmi birinci yüzyıl Müslümanlarının Tanrı yani Allah inancı ile on altıncı yüzyıl Müslümanların Allah inancı aynı değildir. Yani inancı aynıdır da e, tasavvuru aynı değildir. Yani Tanrı tasavvuru e, aynı değildir. Anlatabiliyor muyum? Mesela e, çok basit bir şey var. Mesela Hanbeli mezhebinin İmamı Ahmed İbni Hanbel Allah her yerdedir diyenlere zındık demiştir. Ona göre Allah göktedir. Yani delili de vardır yani Mülk suresinde de yani gökte olanın e, e, sizi yerin dibine geçirmeyeceğinden emin misiniz? Yani açık açık ayet de delil gösteriyor. Ee, hani Allah her yerdedir inancı mesela Fahrettin Razi ile başlıyor. Ki e, Asr-ı Saadet dediğimiz dönemden üç yüz sene sonra yaşamış. E, günümüz Müslümanlarının e, buna Hristiyanlar ve kısmen Yahudiler de dahil, e, Tanrı inancı biraz şeydir, yani e, deizme yakındır. E, yani bu şu şunla ilgilidir. Yani gelişmişlik seviyesine göre e, inancı demiyorum hocam. Yani tekrar söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Tanrı inancı aynıdır. Elbette yani e, yedinci yüzyılda yaşayan bir Müslümanla yirmi birinci yüzyılda yaşayan Allah inancı aynıdır. Ama Allah tasavvuru aynı değildir. Bu gelişmişlikle ilgilidir. Yani e, gelişmişlikle ilgilidir. Şimdi e, aşağıdan gökyüzüne bakıp e, yukarıda neyi görüyorsa bütün evreni ondan ibaret zanneden e, ve e, ayağının bastığı yeri de bütün evrenin merkezi zanneden, yeryüzünü bütün evrenin merkezi zanneden, güneş, ay, her şeyin, her şeyin yaşadığı gezegen etrafında döndüğünü zanneden birinin Tanrı tasavvuru ile E, e, bugünkü bu işte Andromeda galaksisinin resmini görmüş, Samanyolu galaksisinin resmini görmüş, Galaktik Federasyon'dan haberi olan trilyarlarca galaksinin ve e, pardon trilyonlarca galaksinin ve trilyarlarca gezegenin varlığından haberdar olan bir insanın e, Tanrı tasavvuru farklıdır hocam. Velev ki aynı dine, hatta aynı mezhebe, hatta aynı fırkaya bağlı olsun. Tasavvuru farklıdır. E, bu böyledir. Yani e, yani aynı dönemde yaşayan insanlar içinde bile, yani köyünden dışarı çıkmamış, e, mesela sen Almanya'da yaşıyorsun değil mi? Ben de Almanya'da yaşıyorum. Yani sen Türkiye'deyken ve Türkiye dışında bir ülke görmemişken, Türkiye toplumu dışında bir toplumun içine karışmamışken, e, Müslüman olmayanlara bakışın ile şimdiki bakışın aynı mı? Değil. E, şimdi ben de Elazığ'da veya İstanbul'da yaşadığım genç dönemde işte Müslüman olmayanlara, gayrimüslimlere, dünyaya, dine, evrene, Tanrı'ya bakışım nasıldı? Ama şimdi otuz dört ülke gezmiş, beş dinden ve elli toplum, elli farklı toplumdan, e, toplumların arasına karışmış e, bir insan olarak biraz daha insan farklı bakıyor. Bu gelişmişlikle ilgili e, bir şeydir. E, dinin değişmesi değildir. Ama um, hayatı, maddeyi ve manayı algılama, kavrama, onu zihninde biçimlendirme şeyi değişiyor. Tamamen gelişmişlikle ilgili bir şeydir. Tabii Vikinglerin e, o anki tepkisi henüz İskandinavya dışında yer görmemiş. Kendi toplumu dışında toplum tanımamış. Bir tek işte o e, sürekli kendi topraklarına gelen misyonerlerdir gördükleri tek yabancı ve onlardan da zaten rahatsız oluyorlar. E, onlar ile sonradan işte İtalya'ya gitmiş, Ukrayna'ya gitmiş, Endülüs'e gitmiş, e, Fas'a kadar gitmiş, efendim e, İstanbul'a gitmiş, oradan işte e, Kafkasya'ya, Kürdistan'a, Kudüs'e gitmiş, o toplumlarla hatta Hindistan'a kadar gitmiş. E, Müslümanların arasına karışmış, Yahudileri tanımış, Hristiyanları tanımış, Budistleri bile tanımış. Vikinglerin onlar da elbette ki artık e, gerek mad- dünyaya olsun, mad- maddi aleme olsun, gerek mana alemine olsun, bakışlarında değişiklik olacaktır. Yani bu doğaldır yani.